Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Motrat Qiriazi İlkokulu 2. sınıf öğretmeni Leyla Celina. Bugünkü dersimiz matematik, konumuz çarpma işlemi, sınıf 2. Çarpma işlemi. Çarpma işlemini çarpı işaretiyle gösteririz. Şimdiye kadar toplama ve çıkarmayı öğrendik. Toplamayı artı, çıkarmayı eksi, çarpmayı çarpı işaretiyle gösteriyoruz. Toplamada toplanan artı toplanan eşittir toplam. Çıkarmada eksilen eksi çıkan eşit fark. Çarpmada çarpan çarpı işareti çarpan eşittir çarpım terimlerini kullanırız. Çarpma işlemi toplama işleminin kısa yoldan yapılmasıdır. Örnek, aşağıda bir görselimiz var. Civcivler ikişer ikişer toplanmış. Kaç civciv olduğunu nasıl hesaplarız? Burada 1, 2, 3, 4 tane resimde ikişer tane civciv var. Toplamda kaç tane civciv olduğunu bulmak için biz bunları ikişer ikişer sayarız. 2 artı 2 eşittir 4. Artı 2 eşittir 6. Artı 2 8 şeklinde 8'e ulaşırız. Veya toplama işlemini kısa yoldan yaparak, yani 4 çarpı 2 eşittir 8 sonucuna ulaşarak da bu sonuca ulaşabiliriz. Çarpmayı nerede kullanabiliriz? Gruplardaki toplam nesne sayısını kolayca hesaplamada kullanabiliriz. Bir soruda çarpma, kere, tane, defa kelimeleri geçerse biz bu ödevlerde çarpma işlemini yaparız. Örnek verecek olursak 3 artı 3 artı 3 eşittir 9 ya da 3 defa 3 eşittir 9. 3 kere 3 eşittir 9. 3 tane 3 eşittir 9. 3 çarpı 3 eşittir 9 eder. Çarpmanın toplamanın kısa yoldan yapılması olduğunu bu örnekle nasıl göreceğiz? 3 çarpı 3 eşittir 9 şeklini vererek.
Resimlerdeki kalemleri saymak için çarpma işlemini yapalım. Burada 3 bardakta 5'er tane kalem olduğunu görüyoruz. Biz bunları ne yaparız? Önce beşer tane, beşer beşer toplarız. 5 kalem artı 5 kalem eşittir 10 kalem. Artı 5 kalem 15 kalem. Peki bunu kısa yoldan nasıl yaparız? 1, 2, 3. 3 çarpı 5. 3 çarpı 5 de aynı sonuca ulaştırır. Yukarıdaki balonların kaç tane olduğunu bulalım. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Burada ne yapıyoruz? 3 artı 3 eşittir 6 ya da çarpma işlemiyle 2 defa 3 eşittir 6 sonucuna ulaşıyoruz. Çarpma işlemini kolay öğrenmemiz için ritmik saymaları bilmemiz çok önemli. Ritmik saymaları ezberlersek çarpmayı çok kolay öğreniriz. Ritmik saymaları hatırlayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 3'ün katlarını sayalım. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30. 4'ün katlarını sayalım. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40 ve 5'in katlarını sayalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Yukarıdaki resme bakarak ritmik sayma ile çarpmanın ne kadar kolay yapıldığını göreceğiz. Burada 5 çarpı 3 eşittir kaç sorusu var. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane 3'ü nasıl çarparız? İlk çarpan 5 kadar parmağımızı kaldırırız. İlk çarpan olan 5 parmağımızı kaldırırız. İkinci çarpan olan 3'ün ritmik saymasını yaparız. 3, 6, 9, 12, 15'te dururuz. Ve ne yaptık? Ritmik saymadan yararlanarak 5 çarpı 3'ün kaç olduğunu bulduk. Aşağıda konumuzla ilgili bir soru verilmiştir.
3 vazoda toplam kaç çiçek olduğunu gösteren çarpma işlemi hangisidir? 1, 2, 3 tane vazomuz var. Her vazoda ikişer tane çiçek vardır. Burada ne yaparız? Önce çiçekleri toplarız. 2 artı 2, 4, artı 2, 6 sonucuna ulaşırız. Ya da 3 çarpı 2 eşittir 6 sonucuna ulaşırız. Buradaki doğru cevap A, 3 çarpı 2'dir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.